İşe bak. Gözümüzün önündeler ama ulaşılamaz oldular.
Yine mi Eyşan be abi?
Anlamadın Ali abi. Biz bu adama nasıl çıkarız diyoruz. Zaten orada benim karım bunun da nesi oluyorsa Eyşan var.
Usta! Usta bakacağım mı bir? Ne oldu bizim Mustang?
Ustamız sensin abi. Git bir bak.
Şimdi abi senin arabada bir parça problemi vardı. Ben siparişi verdim. Bir haftaya gelir.
Bu kız artık bizim yüzümüze bakmaz.
Haftaya gelir gelmez 2 saatte bağlar teslim ederim.
Eyşan'ı senden iyi tanıyorum ben.
Öyle mi?
Eyşan güçlüleri sever. Ondan medet umma.
Hiç merak etme.
60 kapağı artık oraya.
Yok be abi, yok tamam merak etme.
Bitti o iş.
Bir haftaya sende. Eyvallah eyvallah.
Aynı fikirde değilim.
Hani yukarıda uçuyorlardı? Sen dedin daha aşağılara zıplayalım. Hı?
Bir çırak bulalım artık Ezel. Nerede benim tebeşirim? Ben bir küçük araştırma yaptım.
Ne zaman yaptın Ali abi? Bütün gün arabaların altında yatıyordun.
Bugüne bugün dernek başkanıyız oğlum.
Ne derneği?
Mahalledeki yoksul bir şeysileri... Neydi la bizim derneğin adı?
Gençleri Koruma Derneği. Orayı çok karıştırmayalım da. Ali.
Yok be abi, gençleri ayak işlerine gönderiyoruz o. Şimdi bu Kaya, zırt tapozu, bugün burada bir toplantıya gidiyor. Ayda bir yapıyor bunu.
Kimler katılıyor?
Zenginler Kulübü, bütün <laughs> orada.
Müşteri.
Halkla ilişkiler sende. Yürü. Senin kafada bir şey var.
Tahtaya yazacak bir şeyimiz yok Ali. Nereden başlayacağımı bir bulsam. Ne yapayım? İlk adım ne? Adam herkesin ortasında yaşıyor ama doğru dürüst tanıyan yok.
Var. Çok iyi tanıyan biri var. Ramiz Karaeski.
Ezel! Bu müşteri senin.
Arabayı çalıştır geliyorum abi.
Babam dedi. Bir kendim göreyim dedim.
Gelsen içeri.
Yok. Benim midem kaldırmaz. Senin nasıl kaldırıyor? Nasıl hala yanında duruyorsun bunların? Bana da bir anlatsana.
İşte oturalım bir konuşalım diyorum.
Bunlar arkadaşın mı şimdi senin? Nasıl oluyor ya?
Arkadaşım değiller Mert. Ama bir şey yapmam gerek. Onlar da yardım ediyorlar.
Niye onlar yardım ediyorlar abi? Ben de güne duruyorum.
Çünkü
Çünkü ne abi?
onlar harcanabilirler. Çünkü onlara yol üstünde bir şey olsa üzülmem. O yüzden onlar var. O yüzden sen yoksun.
Ya ben galiba inanmıyorum sana.
Atla hadi. Harca bakalım bizi.
Kay yana.
Ben gelmiyor muyum?
Sen başka yere gidiyorsun. Kaya'yı takip et.
Neyle geleceğim ben lan? Koşarak mı?
Arkada sana bir ufak hediye bıraktım. Dükkanı kitle giderken. Cengiz burayı bilsin istemiyorsun. Sen bu herife bu kadar güvenmiyorsan niye tutuyorsun aramızda?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence Kenan Birkan'ı biz değil, o yenecek.
Hayda. Nereden çıktı şimdi o?
His.